Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Clash of Clans oynayacağız ama hileyle. Şimdi ne basalım? Şu cadı ne? İki tane cadı var. Yohot diye bir şey var ama boş ver arkadaşlar. Ya da bir tane alalım. Ne işe yarıyor? Dur bakalım. Ne oldu lan? Bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Çok değişik bir kart var. Neyse. Çok değişik kart var. Görünmez oluyor. Oha. O da neydi? Neyse. Şunu kaldıracağım arkadaşlar. Bir saniye. Hadi ya. Oyundan attı. Tamam. Oha. O da neydi lan? Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ne basalım? Full yavru ejder basacağım. Bakalım nasıl olacak. Ya da şuradan dalalım. Ee, nereden gitsem? Şuradan gireceğim ya. Evet. Bakalım. Abi şu an çok iyi gidiyoruz. Yanımıza büyü almadık ya, neyse. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Sonrakinden e, kraliçe yürüyüşü yapacağım. Abi çok güzel gidiyorlar. Şuradan bir yerden büyük koruyucu tamam atacağım ama atmayacağım. Gerek yok. Zaten aldılar. Dev krala bakın. Evet. Güzel. Şimdi e, bütün askerlerimizi kullanalım.
Abi ya bağlantı kopup duruyor. Hile yaptığımızdan dolayı arkadaşlar. Aa! Çok düzgün köy çıktı. Vay be. Video şansına. Şimdi şöyle atacağım. Evet. Adam bildiğin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, gerçek yapmış. Hile değil. Şimdi full şifacı alacağım. Şifacı arkadaşlar. Kraliçe yürüyüş yapacağım. Evet. Nereden atayım kraliçemi? Şuradan atacağım. Gerekirse arkadaşlar Baba Kral'la büyük koruyucu kullanacağım. Hatta şu an kullanmamız lazım. Büyük koruyucunun özelliğine bastım. Kraliçenin özelliğine gerek yoktu arkadaşlar. Gerçi canını dolduruyor. Büyük koruyucunun özelliğini kullanmaya karar verdim. Abi kraliçe ölme ya. Neyse. Mecburen kullanmamız lazım arkadaşlar.
Emir su verir misin? Su. Peki.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar maalesef kardeşim odaya girmiştim. Şimdi tekrar kraliçe yürüyüş yapacağız. Evet. Abi yanlış yaptık. Dur ya. Önce bir şifa, şifacıları açacağız. Evet. Şöyle de basalım. Hep buradan gidiyorum arkadaşlar. Evet. Şu an güzel gidiyoruz.
Köyü işleyebiliriz arkadaşlar. O kadar şifacı var yani. Oğlum Baba Kral nereye gittin ya? Al şimdi öldün. Neyse. Lan! Oğlum kraliçe de mi salaklaştı ya? Arkadaşlar eskiden büyük koruyucu salaktı. Şimdi e, kraliçe de salaklaşmış. Oho arkadaşlar gördünüz yani. Durun. Şifacı kullanmayacağım. Sadece hero'ları kullanacağım. Bastım lan bütün özelliklerine. Sonrakinde arkadaşlar full domuzla dalacağım. yedinci seviye. Yanımıza büyü almayacağız. Zaten iki yüz tane falan mı oluyor? Aynen iki yüz tane oluyor. Gerek yok büyüye. Yani gerçekten. Bunlar köyü rahat düşüremezler bence. Duvarlar çok sağlam adamın arkadaşlar. Yani bildiğim var ya efsane sağlam. Oha dev atlıyor. Duvardan. Dev kral atlıyor. Vay be. Güzel. Kraliçe öldü, ölecek orada. Takıldı. Ya da ölmeyecek. Vay be. Aferin kraliçe. Ama şimdi ölecek. Oha lan. Abi şey canına kaç tane savunmaya aldı. Vay be. Bombayla ölür mü? Ölmez. Dur kraliçe, seni kurtaracağım. Şifacı atacağım ama. Evet, iki tane yeter. Kraliçeyi çok sevdiğim için arkadaşlar şifacı attım. Ölmesin. Hatta bir tane daha atayım. Bir tane atayım derken beş tane attım. Neyse. Köyü e, üç yıldız almıştık arkadaşlar rahat. O yüzden ben de şifacı atayım dedim. Kraliçe ölmesin. Kraliçe çok iyidir. Hatta üçlediğimizde göre e, çıkalım. Şifacıları kullanacağız şimdi arkadaşlar.
Evet, şuna da alacağım arkadaşlar. Şu üç tane e, okçu kraliçe olan arkadaşlar tek yiyor. Şifacılarda gördüğünüz gibi. Abi çok iyi ya. Keşke oyuna gelse böyle. Neyse çıkalım. Tamam. Şimdi full domuz basacağız. Domuz. Evet. Hadi bakalım. Hero'larımızı hızlandıralım. beş taşmış zaten. Tamam. Şimdi yükseltelim ya. Çatır patır basıyorum şu an. İyi, çok güzel. Tamam. Şimdi. Şimdi basayım. Lan. Bas bas bas. Tamam. Şimdi. Savaşa gidelim. Ya da biz buna girmeyelim. Oyundan atıyor ya. İlk maça giderken arkadaşlar atıyor, sonra izin veriyor. Oyunda böyle arkadaşlar, bu arada oyunu Türkler yaptı. Bir tane domuzu boş yere atacağım ki e, adaletsizlik olmasın. Şimdi domuzları atacağım. Hadi bakalım. Durun. Üç parmak atıyorum herhalde. Evet, üç parmak. Hadi bakalım. Abi domuzlar, of, o bombalar var ya, efsane bitirdi. O bombalar. Şu bir koruyucu atayım ki canları iyileşsin. Yoksa domuzları bitirdi o bomba. Abi rahat aldılar. Vallahi helal olsun. Yemin ediyorum var ya, helal olsun lan. Domuzlar var ya çok iyiymiş. Hadi bakalım. Abi çok rahat işlediler. Bir dahakine arkadaşlar şuradan da alacağım. Bir daha domuz saldırısı yapacağım. Hatta şimdi çıkalım. Zaten yendik. Belli o yani. Evet. Şimdi bir tane, bir tane koyalım. iki üç tane olsun. Evet. Şimdi üç parmak atacağım.
Ve Ero'ları kullanmayacağım arkadaşlar. Evet. Domuzlara bak. O adam gibi yan. Uf, bayağı bir zıplıyorlar arkadaşlar. Ama yine de iyiler. Şimdi şuralarda tuzak var arkadaşlar. Onu biliyoruz ama domuzlar kaçıyor. Helal olsun ya. <laughs> Oo, of of anam anam. Anam. Ama köyü bitirdi arkadaşlar. O yüzden bitirdiği için bir koruyucunu atayım. Hatta üçlüyüm köyü. Bitirdik resmen yani. Adama şu an var ya resmen bitirdik. Bir tane daha savaş yapar mıyız ya? Yapalım mı ya hatta? Yapar mıyız demişim. Bir daha e, şey yapalım arkadaşlar. Atıcı saldırısı yapayım. Ondan sonra kapatalım videoyu. Hatta yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü on beş dakikadan e, yüksek video çekemiyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandırayım ya. Neyse bir tane savaş yapalım. Şimdi ee, bir tane, iki tane hero'yu şuraya yok. Hatta üç tane arkadaşlar. Üç tane de şuraya. Özelliklerini şimdiden kullanıyorum. Domuzları da şuradan atıyorum üç parmak. Hadi bakalım nasıl olacak. Oyun kasmaya başladı. Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Sonraki bölümde arkadaşlar sizlerle şey yapacağız. Ee, fil iskelet büyüsüyle dalacağız. Onu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu videoya e, like gelirse arkadaşlar yapacağım. Birkaç tane deneme yapacağız arkadaşlar. Yani Valkür saldırısı, kraliçe, öyle arkadaşlar. Çok şeyler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.